Kap bir Dudomi.
Merhaba.
Merhaba.
Vallahi yani ne diyeyim, dün gece çok çok ayıp ettik yani. Babam ama bugün bir kere daha uğrayıp bir özür dileyecek.
Evet, ayıp ettiler.
İşte hep o Nur Hayat'ın başının altından çıkıyor da.
Yok canım, yani sen de sözlüğünle ilgili öyle konuşma.
Yok, konuşurum çünkü artık sözüm değil.
Nasıl yani?
Yani işte dünkü olay, daha da önceden bir konular da vardı. Öyle olunca da ayrıldık. Sevincini sakla Rıza, sakla. Ayıp olmasın, kız seni şimdi öküz sanmasın. Ya işte yani. Üzülüyorsun ama ne yapacaksın işte, olmayınca da olmuyor.
Hmm.
Sevincini sakla Deniz, sakla. Ayıp olmasın. Bu kız yollu demesin.
Ben de üzüldüm. Şimdi yani tabii e, ama ne yapacaksın, hayırlısı diyelim.
Hemen bu akşam yemeğe çıkalım desem çok mu erken olur ya? Vallahi artık yani. Geleceğe bakacağız bundan sonra ne yapacağız? Lan gelmişiz otuz beş yaşında, vaktimiz yok bizim abi. Ben hemen sorayım. Ee, ben...
Tabii aslında e, hayatta üzüntüyle geçen vakitler bir daha geri gelmiyor. Bir an önce toparlanmak esas.
Bu gece çıkalım derse ne giyeceğim? Manikürüm pedikürüm yok. Saat kaç? Param da yok. Açılay'dan borç alsam.
E, vallahi şimdi böyle çok böyle ani olmuş gibi olacak ama böyle birden bodoslama girer gibi ama... E,
Rıza canım, ee, biraz içeriye intikal eder misin?
tabii abla da bir on dakika sonra yalnız.
Yalnız durum biraz acil de.
Ya abla bırak Allah'ını seversen yine mi ya ama?
Vallahi bak ekmek Kur'an çarpsın.
Denizciğim bir beş dakika bekler misin? Ben hemen geleceğim.
Tamam, ben buradayım.
Sana kaçtım Rıza'm.
Aç.